Evet değerli arkadaşlar, ne yazık ki bazen iletişim konusunda arkadaşlara sıkça sorunlar yaşıyoruz. Sorunlarımız şu. Arkadaşlara diyoruz ki doğrusu bu, bu arkadaşlarımızın kendi doğruları bize kabul etmeye çalışıyorlar. Değerli emekçiler, bakın bizler eğer ki sizlere istifa etmeyeceksiniz, şunu yapmayın dediğimiz zaman daha sonrasında alttan üstten gelerek şöyle yapsak böyle olur mu, şöyle yapsak böyle oldu mu, şöyle oldu, böyle oldu deyip bahane üret, ürettirerek bir şey elde edemezsiniz. Ne deseniz deyin, ne düşünün düşünün. Sonuç itibariyle sizin verdiğiniz istifa dilekçesi, verdiğiniz yazı savunma önemli. Arkadaşlarımız kendilerine göre bir kurgu üretiyorlar, bir senaryo üretiyorlar. Bu arkadaşlarımız kendine göre bir hakim oluyorlar, kendine göre bir avukat oluyorlar. Değerli emekçiler, size ricamız ya bir şey yok dediği zaman yoktur. Veyahut da böyle olmaz dediği zaman tekrar farklı farklı bahaneler, yorumlar üretmemiz gerekiyor. Şimdi biz bunu söylüyoruz ya, işveren size elli tane kelime söylüyor. Arkadaşlar işveren size böyle bir durumda karşılaştığın zaman, bir sorun dediği zaman diyeceğiniz kelime çok kısa net. Mehmet Bey, hayır istifa yapmıyorum ve da benim olayım budur. Ee, tekrar tekrar gelirse diyeceğiniz kelime şu. Lütfen bu konu hakkında bir daha konuşmak istemiyorum. Bu konuyu kapatalım. Şunu unutmayın. İşveren her zaman sizi ikna etmek için uğraşırlar. Yani sizi ikna edip haklarınızı elinde almak istiyorlar. Dolayısıyla sizin de tek gücünüz olan imza gücünüz, beyan gücünüz. İşveren size derse ki gel kardeşim ben senin tazminatını vereyim çık derse tabii ki Mehmet Bey, ama diyecek ki bana böyle böyle yazı yaz. Hayır kusura bakma diyeceğiniz, kusura bakmayın. Peki ne yapması gerekiyor? İşçi evrağın altına sizler beni işten çıkarttınız, bu kadar tazminat ödeyeceksiniz. İşveren derse ki kabul etmiyorum böyle yazamazsın dediğin zaman o zaman sen de kusura bakma konuşacağımız bir şey yok. İşveren sizi şirket merkezine çağırdığı zaman gel arkadaşlar konuşalım dediğin zamansa Mehmet Bey şirket merkezine gelecek bir durum yok. Zaten her şeyi telefonla WhatsApp'ta bize söylüyorsunuz. Lütfen aynı şeyi bize söyleyin. Ya arkadaşlarımız şirket merkezine kadar gidiyorlar, istifa dilekçesi veriyorlar. Çıldırmak elden değil. Ya gel konuşalım. Neyi konuşacağız ya? Neyi konuşacağız diyeceksin. Hakkım neyse hakkımı vereceksin diyeceksiniz. Hayır, biz ihbarı ödemiyoruz. E ödemezsen ben de davaya giderim. Ama arkadaşlarım üç kuruş para için hemen kabul ediyorsa ona da yapacağım bir şey yok, diyecek bir şey yok. Arkadaşlar size de ricamız ya bir şeyi biz söylediğimiz zaman telefona çok sorun yaşıyoruz. Mustafa böyle böyle yapıyoruz. Şöyle şöyle oluyor, böyle böyle oluyor. Ya şöyle böylesi yok bu olayının. İşveren bu hamleleri yapabilir, bu hamlelerin karşılığında senin de hamlelerin olacak.
Sen işveren eğer ki daha öncesinde mesela savunma, tutanak benzeri olaylar olduğu zaman bizim örneklerini verin, bizim dediğimizi yapın, gerisi kolay. Bana arkadaşlar diyorum ki e, efendim ama amir bunu bana dedi. Arkadaş değilse bile para etmez. Konusu bu. Arkadaş telefon açıyor, anlatıyor da anlatıyor. Ya çözüm değil. Sonuç ne? Nereye varacağız? Talebim burada ne? Bu konuda arkadaşlar da ricamız sorunuzu söylerken arkadaşlar somut işin dedikodu değil. Amir böyle yaptı, müdür böyle yaptı, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı değil. Ya sinir bozucu şeyler bunlar. Eğer ki diyeceğin şu, bana iş yerinde ayrımcılık yapıyorlar, herkesi aynı yere veriyorlar, beni aynı yere vermiyorlar, projemi değiştiriyorlar, ben bunu kabul etmiyorum, küfür ediyorlar, hak etmiyor. Bunlar ya. İş yerinde dedikodusu bitmez ki. Bizim millet olarak on sekiz ay, yedi, on ay, bir sene, altı ay askerlik yapıyoruz. kırk sene askerlik anılarımızı sürekli bitiremiyoruz. on sekiz ayda nasıl kırk sene çıkartıyoruz, o da ayrı bir şey. Bu işte de aynı şey. Yani her şey arkadaşlar kısa net olarak diyorum. İşveren dediği şekilde yazı yazmayacaksın. İşveren evrak sunduğun zaman, anlamadığın zaman ben bu ben bu sözleşmeyi ve de bu olayı kabul etmeyeceksiniz. İşveren sizi işten çıkarttığı zaman evrak imzalama, imzala dediği zamansa altına sizler beni işten çıkarttınız, bu kadar tazminat ödeyeceksiniz bana. Bu kadar. Efendim işveren dedi ki ben bunu kabul etmiyorum. İşveren size hangi hikayeleri anlatsa anlattın, siz bunun dışına çıkmayacaksınız. Efendim şöyle oldu, böyle oldu. Bakın arkadaşlar kısa bir örnek. Dolandırıcılar ikna kabiliyeti çok yüksek. Niye ikna kabiliyeti yüksek? Bir şekilde size inandırıp paranızı almaya çalışıyorlar. Bazı işverenler aynı bu yöntemi yapıyorlar. Sizi ikna edip, sizi tuzağa düşürüp emeğinizi elinde almak istiyorlar. İkisinin farkı ne? İkisi de emek çalıyor. Ya birisi paranızı bile böyle çalıyor, diğeri de emeğinizi çalıyor. Aynı bu kişiler çıkıp da efendim ben iş adamıyım, ben bölge başkanıyım, bölge müdürüyüm diyorlar. Ya arkadaş kusura bakma da sizin yaptığınız haksızlık, hukuka aykırı hak olayları ne olacak? İşçi sizin bir ekmeğinizi aldığı zaman, bir çayını aldığı zaman iş yeri görevi kötüye kullanıyorsunuz, hırsızlık yapıyorsunuz. Ya sizin kendi yaptıklarınız? Ama suçun tümü işçilerde. İşçiler arkadaşlar asla istifa etmeyin. Ne hangi şartlarda olursa olsun, hangi koşullarda olursa olsun, nasıl işten çıkacağınız olursa olsun bizim hazırladığımız örneğin dışında kesinlikle vermeyeceksiniz.
İstifa dilekçesi bizim örneğimiz var. İnternet sayfamızda mevcuttur. Bizim hazırladığımız örnek savunmanın dışında çıkmayın. İşveren size hangi hikayeler anlatsın anlatsın, burada söylediğiniz zaman burada girsin, burada çıksın. Eğer buradan çıkmıyorsa, burada kalıyorsa arkadaşlar, vay senin halini. O zaman ağlamayacaksın arkadaş. Korkuyorum. Korkuyorsan yaşamayacaksın. Efendim şudur budur diyorlar. Kafana siyah dayandırmadı mı? Hayır. Dövdüler mi? Hayır. Eğer işveren size baskı, tehdit bir şey varsa hemen Alo yüz yetmişe ara, şey, Alo yüz yetmişe ara şikayet edebilirsin. Yine yüz elli beşe ara polis iste. Yani siz bunları yapmayacaksınız. İşveren hop diyecek, siz de korkacaksınız. O zaman kusura bakmayacaksınız arkadaşlar. Öldürecekse öldürsün bakayım. Hadi öldürsün bakayım. Korktum. İkna ettin beni. Yaptım. Ya yapma kardeşim. Kork, niye korkuyorsun? Ben sana diyorum şikayet merkezine gitme diyorum. Der ne derdi varsa söylesin kardeşim ya, bu kadar basit. Niye bunu yapan arkadaşlar var? Geçen gün bir tane şirket aramış. Dedi ki ne adım? Şirket demiş aynı bir şey ben dediğim gibi. Kusura bakma ben gelmiyorum. Ne varsa bana yazılı ya da WhatsApp'ta yazsın gönderin, ben size cevap yazacağım. Bu kadar basit. Tutanak tutacak. Tutanaklar niye korkuyorsunuz arkadaşlar? Tutsunlar tutanakları. Tutanaklar tuttuğu zaman tutanakları yazın oraya. Bana haksızlık yapıyorsunuz. Bana kötü davranıyorsunuz. Ayrımcılık yapıyorsunuz. Yazsanız da oraya. E kabul etmiyorlar. E ister kabul etsin ister etmesin. Sen yaz, resmini çek. O da kabul etmesin. Yani emin olun ki arkadaşlar bazen çileden çıkıyor. Ama arkadaşlar lütfen ya artık lütfen diyorum. Yani biraz daha başımızı kaldıralım, haklarımızı öğrenelim, dediklerimizi yapın. Emin olun ki hiçbir zaman haksız duruma düşmezsiniz. Tabii arkadaşlar biz bunları söylerken işverenle kavga, sataşma girmeyeceğiz. Üstüne göre çok kısa. Bazı konular sürekli geldikleri zaman diyeceğiniz kelime Mehmet Bey biz bu konuyu konuştuk. Bu konuyu kapanmıştır. Bir daha görüşmek istemiyorum. Eğer bir de yaparsa karşılığı sert olur diyeceksin. Lütfen gider misiniz dersin. Eğer amir müdür size bağırdığı zaman, sağ bir şey yaptığın zaman Mehmet Bey bu şekilde ben size konuşmuyorum. Ben gidiyorum. Çıkın gidin. Normal konuşmaya eğer olursa konuşurum. Desin kusura bakmayın ben size burada hakaret işitmek için gelmedim buraya. Ben yapmıyorum. İşine gelmese kapı orada diyor musun? Tabii Mehmet Bey siz beni bir şekilde eylemli olarak kovuyorsunuz. Ben de o zaman gidip yargı haklarımı, yargıda haklarımı arayacağım. Değerli arkadaşlar, işçinin eylemli olarak iş hakkı vardır. Nasıl mı? İşçi eğer işi terk etti gitti. İşlerin ardından üç gün tutanak tuttuğu zaman bu tutanaklar para etmez. Niye etmez? İşçi daha sonrasında ihtarname çekerek davada iş yerine ben bu, bu haksızlıklara uğradım. Ben işi bıraktım gittim.
Deyip işçinin eylemli olarak arkadaşlar işçi bıraktığı için bu iddialarını ispatlaması durumunda dava ile haklarını alabilir. Yani işten tutanakların üç gün e, işe gelmediğini, ya bunları terk edin arkadaşlar ya.
Bir dakika.
Bu sizi korkmayın tutanaklara. Tutsunlar ya. Tutanaklar bir yana sizin için daha iyi. Tutanaklar geldiği zaman içinizi dökün. O tutanakları siz içinizi döktüğün zaman, yapılan haksızlıkları oraya yazdığın zaman mahkeme önünde çok büyük olaylar var. Nasıl olaylar? Mahkeme işverene ya sen böyle diyorsun ama işçi bak bu kadar haksızlığa uğramış.
Evet.
Bu konuda arkadaşlar size de ricamız lütfen ama artık ya yeter ya.
on yedi.
Şu işverenin size söyledikleri korkutma lafları, çocuk çocuk şeyleri, savunma geliyor arkadaşım yazıyor. Özür dilerim bir daha yapmayın. Ya bebek misiniz arkadaşlar ya?
Hangi dosyada merak ediyorsunuz?
Bebek misiniz bunu yazıyorsun ya?
İstanbul on iki var.
İşveren bu şekilde yazarsan kabul etmiyorum. Prosedürümüz uymaz, şu uymaz. Ya bana ne kardeşim? Senin prosedürün ne zamanki hak var ki?
İki tane istinafta şu an.
Şirket kuralları böyle değil. Bana ne şirketin kuralları kardeşim? Ben hak, senin şirket kurallarında hak var mı? Yok zaten.
Bakırköy mü?
Ya doğru hakkı vermiyorsun ki bunu diyorsun.
Bakırköy dosyanız görünüyor.
Bana ne? Bu da benim kuralım. Bu senin olabilir.
Tamam.
Ben de kuralım bu.
Hangisini merak ediyorsunuz? Bakırköy beşinci istinaf dosyası.
Şirket politikası, benim zaten şirket politikası nedir?
Dosya Çağrı Çelik'in istinafı.
Hak vermemektir. Dolayısıyla arkadaşlar şirketler her zaman sizi korkutmak için kuralı budur, politika budur, kanun budur diyorlar.
Karşı olarak
Siz de diyeceksiniz ki benim de kuralım, politikam budur. İşinize gelirsiniz, çalışırsınız, işine gelmezsiniz, çıkartırsınız. Ben de giderim davayla hakkımı alırım. Yani sizler bunu yapın arkadaşlar. Gerisi çok kolay.
Ama bunu karara çıkalı çok oluyor.
Bu arada arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Yeni kurduğumuz Güvenlik Koruma İş Sendikası arkadaşlar her aktif olarak çalışan tüm güvenlik görevlilerinin üye olmalarını bekliyoruz.
Görünmüyor. Çünkü hala e, Türkiye'de
Sendikamızın kodu beş yüz seksen bir. E-Devlet'te üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada E-Devlet'te mobil uygulamasında sorun vardır. Normal arkadaşlar cep telefonunda da normal Google'dan e-devlet nokta com nokta t r'ye girerek sendika üyeliğinizi yapabiliriz arkadaşlar.
istinaf
Tüm emekçilerin bir an önce bizle beraber olmalarını, bizle beraber olduğu zaman haksıza maruz kalmayacaksınız.
hangisi olursa yardımcı olsam mahkemesi kararı
Kalırsa da işveren karşılığı alır.
iki bin on dokuz yılı.